Ama yine AK Parti dönemlerinde Adalet Bakanlığı yapmış bir isim kullandığı ifade şu: kapatma davasını e, açtıran irade bu davanın kapatılmama yönünde çıkmasını e, sağlamak zorunda kaldı e, biçiminde bir ifade e, kullanmıştı o zaman. Dolayısıyla yani bu konular hani on bir yıl önce, on bir on iki yıl öncesinden e, söz ediyoruz ama o dönemin atmosferi, o dönemin iklimi, hani ne, ne, nasıl bir Türkiye'deymişiz, neler oluyormuş, neler konuşuyormuşuz falan, bunları hatırlamak açısından e, önemliydi diye düşünüyorum. Evet Emre Bey.
Şimdi bu hatırlama olayı gerçekten çok çok önemli. Şimdi on on bir yılı yaşayanlar, o dönemi e, işte akıl bali bir şekilde akledenler, yani on on bir yılın çok da geçmişte olmadığını biliyor. Ama o on on bir yılda işte yaşı yetmeyen insanlarsa on on bir yıl sanki çok eskide kalmış bir şeymiş gibi bir e, şekilde düşünüyor. Şimdi iki bin on üçten ve insanlar bugünün e, konjektüründe tarih yorumlaması yapabiliyor. Ben bunu özellikle e, genç arkadaşlarda görüyorum. Mesela son derece okumuş, bilgili, iyi üniversite mezunu. Gerçekten vatan millet şuuru da var. E-muhtıra diyorsunuz mesela. Herkesin bildiğini zannediyorsunuz. O yüzden bazen analizlerinizi altlık olarak koymuyorsunuz bile. Nasıl olsa herkes biliyordur, o temelden bu söylediklerimizi yorumluyorsun, yorumluyordur diye. Ama bakıyorsunuz ondan mesela haberi yok veya duymamış doğal olarak. O yüzden bunları sık sık dile getirmekte fayda var. Çünkü Türkiye'deki meselelerin değerlendirir, Türkiye'deki meseleleri değerlendirirken bütüncül bir tarih okuması yapmazsak her şey yarım kalır. Bugün FETÖ'nün siyasi ta- ayağı tartışmaları da böyle. Çok basit bir şekilde adam bir tane argümanı alıyor, önümüze koyuyor. Onun arka planında dünya olay var. Okunması gereken ciddi, çetrefilli, iç içe geçmiş komplike hadiseler zinciri var. Bunun doğrultusunda verilecek adil bir hüküm söz konusu. Ama ne yapıyor? İşte diyor sen diyor atıyorum Türkçe olimpiyatlarına gittin diyor, işin içinden sıyrılıyor. O sorumsuzluğu ne yapıyor? Bu dönemi hatırlamayan vatandaş e, bir zehirlenme olarak bir bedelini ödemiş oluyor. Sayın Şamil Tayyar diyor ki bir genelkurmay başkanı çıkıp diyor kapatma davasının göbeğinde yer alıyor diyor. Bununla da daha ilgili daha hesap vermedi diyor. Bugün bugünden bakan insanların kafasında şöyle bir şey şekillenebilir. Ya bunlar da abartıyor. Ne alakası var Genelkurmay Başkanı'nın e, kapatma davasının ortasında olması? Şimdi burada şu hatırlatmayı yapmak lazım. Bu Genelkurmay, e, bu dediğim işte o, o dönemki askeri vesayetin hakim oldu. yirmi sekiz Şubat'ta yargı mensuplarına Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda bir albay rütbesine briefing verdirmişti. Bu kadar e, bu ülkede vesayet vardı. iki bin dörtte Aytaç Yalman Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na rektörleri topluyordu.
Yani bakın, özünde başbakanlığa bağlı bir kurum. Bunları hatırlatmak lazım.
Ama sivil alana ait her yerde
Ama sivil alana dahil, hatta yasama, yürütme, yargı, bu üç erke yönelik her türlü müdahalesi söz konusu. Denge denetim namına hiçbir şey yok.
o e-muhtıra metninin yüzde doksanı eğitim faaliyetleriyle ilgili mesela.
Tabii eğitim faaliyetlerine ilişkindi. Yani bu ülkede e, seçilmiş seçilmiş siyasilerin bakanlıkların önüne, geçe, önüne geçildiği M G K toplantılarını biliyoruz.
Filanca yerde Kutlu Doğum Haftası kutlandı. Orada mevlid okundu.
Dolayısıyla bunları ara ara e, hatırlatmak gerçekten çok çok önemli.
Peki AK Parti hafızasında İlker Başbuğ nasıl bir figür?
AK Parti hafızasında bir kere İlker Başbuğ e, daha genciz ama sonuçta yani bu geçmişten bu yana İlker Başbuğ'un işte o az önceki basın açıklamaları, kapatma davasındaki tutumu, yani AK Parti antidemokratik, e, vesayetçi bir şekilde devlet yönetim, yönetim, yönetim anlayışını benimsemiş bir genelkurmay başkanıydı.
Siz tabii daha genç bir <laughs> AK Partilisiniz ama.
Ee, az önce bu ilişkileri anlattığınızda anekdotlar üzerinden Sayın Şamil Tayyar dedi ki, soruyorum size bunun FETÖ'den ne farkı var dedi. Şimdi burada çok tartışmayı derinleştirmek derdinde değilim ama FETÖ'ye ilişkin, FETÖ'nün devlet içerisindeki yapılanmasına ilişkin her okumamızda millet çok ciddi bir panik ve tehlike olduğuna dair bir hissiyata kapılıyor, değil mi? Çünkü ne diyorlar? İşte dinci bir örgüt, işte mesiyanik bir örgüt. Ama söz konusu seküler, Kemalist bir ideolojiye sahip devlet içerisindeki bir çete olduğunda aynı tesiri, korkuyu ve paniği oluşturmuyor zihinlerimizde. Hı. Çünkü yani bunda tabii bu ülkenin eğitim sisteminden işte düşünce sistemimize kadar nasıl kodlandığının da
Düşün, düşünce kodları kirletilmiş.
Yani on beş Temmuz'a kadarki bütün darbeleri bu kafa yaptı.
bir tesiri. Yani bu kafa yaptı. Şimdi mesela bununla ilgili bazı yayınlarda tartışmalar oluyor. Yani aklımızla alay edercesine bazı isimler çıkıyor, diyor ki ya diyor işte biz çok söyledik dinci yapıların, cemaatlerin, tarikatların devletten uzak tutulması. Ya Allah aşkına bu ülkede işte dört tane darbe oldu, başka girişimler oldu. Hangisini on beş Temmuz dışında e, dinci bir yapı yaptı? Şimdi Sayın İlker Başbuğ da onda, o da dinci sayılmaz.
on beş Temmuz'da dinci sayılmaz.
Aynen öyle.
Evet.
Onun da sonuçta bir yani o T R T'den okudukları metne baktığınızda da öyle bir şey olmadığını, Atatürkçülük adına vesaire olduğunu görüyorsunuz da on, e, zaten e, bunu istismar etmiş bir yapı. Siz iktidara geliyorsunuz.
Ama
Bir taraftan seçim kazanmak durumundasınız. Bir taraftan bürokrasi aracılığıyla halka vaat ettiklerinizi hizmet olarak tekrar döndürmek zorundasınız. Diğer taraftan da o bürokrasinin Size bir şekilde engel olmasını engellemek durumundasınız. Yani adeta bir sihirbazlık durumu söz konusu. Bir yasa yapıyorsunuz. Uzattım ama hemen kısa bitireyim.
Evet, sağ olun.
Bir taraftan yasa yapıyorsunuz. Cumhurbaşkanı o zaman veto ediyor. İki defa reddediyor, geri gönderiyor. Anayasa Mahkemesi bu sefer reddediyor. Bir alt geçit yapıyorsunuz. İşte Ankaralılar bilir. Ben buraya ilk geldiğimde İzmir'den bir bakıyorum yetmiş iki gün alt geçidi. otuz gün alt geçidi. <laughs> Ya dedim niye böyle bir isim koymuş? Hani çok alt geçit yaptı da isim bulamamış. Yok. Şunu diyor müteahhitlere veya bu işi yapanlara. Bak kardeşim, Mimarlar Odası dava açar. Danıştay hemen durdurur bizim yolları. Esasından hüküm verir. Bunun diyor en kısa sürede bitireceksin. Ondan sonra aşacağız biz bunu diyor. Biraz da böyle bir nükteli, esprili bir isim koyuyor. Burada da olay şu. Çoğu bitmiş alt geçit de o dönem üzeri, yani artık durdurma kararı olan alt geçitlerdi. Çünkü Danıştay durduruyordu. Şimdi bir taraftan bunlarla mücadele ediyorsunuz. Bir taraftan darbe tehlikesiyle karşı karşıyasınız. Diğer taraftan da bu tehlikeyi arz eden insanları yerine atayabileceğiniz, isim atayabileceğiniz havuz hükümet olarak işte müsteşar, genel müdür, genel müdür yardımcısı, bunlar devlette on yıl, on beş yıl, yirmi yıl yapmış, görev yapmış insanların havuzundan olacak. Şimdi ben tamam, bizi bazen uyarıyorlar. İşte belli gazeteciler var. Sayın Nedim Şener var. Böyle çok işte kendine göre bu davalarda ahlaki bir noktada durduğu iddia edilen isimlerden bir tanesi. Mesela diyor ki çıkıyor. İşte diyor o zaman bu insanlar getirildi. Tamam. Bu insan nereden getirildi? O havuzdan getirildi. O havuzda ben dışarıdan adam atayabiliyor muyum? Mevzuata göre hayır. Peki oradaki isimler kimler? Ya işte eski vesayet, Soğuk Savaş döneminde dizayn edilmiş arkaik vesayet unsurları, Kemalist, ulusalcı ya da FETÖ'cüler. E şimdi bu durumda iş yapmaya çalışan bir partinin mağduriyetini görmüyorlar. Onun üzerinden bugünkü toplumun hafızasını yok sayarak AK Parti üzerinden hepsini bir torbaya koyup değerlendirme yapıyorlar. Bunda, bu noktada da vatandaşlarımızın ekstra uyanık olması lazım. Ekstra meselenin ardını düşünerek hareket etmesi lazım. Çünkü post-truth çağındayız. Muhalefetin üst üste bu kadar yalan söylediği bir ortamda da gerçekten insanlarımız e, gerçek dışı beyanlarla zehirlendiği kanaatindeyim. Bunu da böyle ifade.
Peki.